Radarlamaya hazır mısın Türkiye? Maç önü de tahminleri kazandırır kontrolleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Google Play ve App Store'da. Golradar nokta com nokta tr.
Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Ağustos Salı ve ben Dentist tekrardan sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz yeni bir rolling serimiz var ve bugün bu rolling serimizin dokuzuncu adımını çekiyoruz. Bu rolling serisinde biliyorsunuz maçları sizlerle beraber yorumluyoruz. Keşle beraber analizini yapmış olduğumuz ve seçmiş olduğumuz maçların küçük küçük tüyolarını, hangi bahisleri oynamanız gerektiğini sizlerle paylaşıyorum. O zaman ilk önce uyarımı yapayım. on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizin için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. O zaman bir önceki videomuzdaki karşılaşmalara bakabiliriz. İlk karşılaşmamız Estonya Ligi'nden Viimsi Paide U yirmi bir karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir üst tercihlerimiz ve ikinci yarısından ilk yarı kaç gol çıkarsa çıksın bir gol daha değerlendirme seçeneğimiz vardı. İlk yarı sıfır buçuk üst maalesef oran vermeden gol geldi ama ilk yarı bir üst tercihimiz oran verdi ve ortalama bir altı orandan geldi. Bu karşılaşma için kasamız on beş bin sekiz yüzdü. İkiye bölüyoruz. yedi bin dokuz yüz, yedi bin dokuz yüz. yedi bin dokuz yüz bu karşılaşma için ayırdığımız tutar. Bunu da üç bin dokuz yüz elli, üç bin dokuz yüz elli ikiye böldük. üç bin dokuz yüz ellisini ilk yarı sıfır buçuk üstüne alamadığımız için ilk yarı bir üst aldık oran geldiğinde. Diğer tercihlerimiz oran vermeden gol geldi. İkinci yarı golü de oran vermeden gol geldiği için sadece ilk yarı bir üst tercihini alabildik. Bundan da kazancımız üç bin dokuz yüz elli çarpı bir altıdan altı bin üç yüz yirmi oldu ve kasamız on sekiz bin yüz yetmiş oldu. İkinci karşılaşmamızda Norveç ikinci liginden Tref Vålerenga ikinci takımıydı. Bu karşılaşmada da ilk yarısından bir gol, maç geneli iki gol tercihlerimiz vardı. Bu iki tercihte oran vermeden gol geldi. O yüzden bu karşılaşmada kazanç sağlayamadık. Üçüncü karşılaşmamız herkesin merakla beklediği Süper Lig'den Fenerbahçe Adana Demir karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada ilk yarı sıfır buçuk üstünden kazandık ama maç geneli bir buçuk üstünden kazanamadık. Bu karşılaşma için kasamız on sekiz bin yüz yetmişti. İkiye bölüyoruz. dokuz bin seksen, dokuz bin doksan. dokuz bin seksen bu karşılaşma için ayırdığımız tutar. Bunu da ikiye bölüyoruz. dört bin beş yüz kırk, dört bin beş yüz kırk. dört bin beş yüz kırk ile ilk yarı golünü aldık bir altıdan. Kasamız bu şekilde yirmi bin sekiz yüz doksan dört oldu. Ama maç geneli bir buçuk üstünden alamadık ve kasamız yirmi bin sekiz yüz doksan dört. Son karşılaşmamızda Arjantin Süper Liga'dan Rosario Banfield karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada da ev sahibinden gol bekliyorduk. Bu karşılaşmanın ev sahibi için oranı geldi. Hatta gol de geldi. Ama iptal olduğu için maalesef bu karşılaşmadan kazanamadık. Bu yüzden kasamızın yarısını bu karşılaşmada kaybetmiş olduk. Ve kasamız maalesef on bin dört yüz elliye düştü. Şu an kasamız on bin dört yüz elli olarak devam edeceğiz. Ve hedefimiz bugün için yirmi bin dokuz yüz olacak. Hedefimize geldiğimiz zaman duracağız. Keşle beraber sizler için toplamda dört maç analiz ettik. Bu dört maçı da o zaman daha fazla vakit kaybetmeden sizlerle paylaşmak istiyorum.
İlk karşılaşmamız Finlandiya Kakkonen Ligi'nden Klubi sıfır dört Honka Akatemia karşılaşması. Bu karşılaşma on sekiz otuzda oynanacak. Bu karşılaşma için tercihlerimiz ilk yarısından bir gol, maç geneli iki gol şeklinde. Yani ilk yarı sıfır buçuk üst tercih oran geldiğinde değerlendireceğiz ve maç sonu bir buçuk üst tercihinde oran geldiğinde değerlendireceğiz. Eğer ilk yarı en az iki gol çıkarsa bu karşılaşmada ilk yarı sıfır buçuk üstünden kazanmış olacağız ve kenara alacağız. Eğer ilk yarı hiç gol çıkmazsa sıfır sıfır biterse de ikinci yarı oran verirse maç sonu sıfır buçuk üst tercihini ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da maç sonu bir üst tercihini takip edip değerlendirebilirler. O zaman hızlıca ikinci maçımıza geçebiliriz. İkinci maçımız Katar Yıldızlar Ligi'nden El Sadd ve El Garafa karşılaşması. Bu karşılaşma saat on dokuz otuzda oynanacak ve bu karşılaşma için tercihlerimiz bir önceki karşılaşmayla aynı aslında. İlk yarısından bir gol, maç geneli iki gol şeklinde. İlk yarı sıfır buçuk üst bahsini oran geldiğinde değerlendireceğiz. Maç sonu bir buçuk üst tercihinde oran geldiğinde değerlendireceğiz. İlk yarısında en az iki gol çıkarsa bu karşılaşmada ilk yarı sıfır buçuk üstünden kazanmış olacağız ve kenara alacağız. Eğer gol çıkmazsa da ikinci yarısında maç sonu sıfır buçuk üst tercihlerine ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da maç sonu bir üst tercihlerine takip edip değerlendirebilirler. Üçüncü karşılaşmamıza geçiyorum. Üçüncü karşılaşmamız Kuzey İrlanda'dan Crusader Portadown karşılaşması. Bu karşılaşma yirmi bir kırk beşte oynanacak. Bu karşılaşma için tercihlerimiz de ilk yarısından bir gol, maç geneli iki gol şeklinde. İlk yarı sıfır buçuk üstü değerlendireceğiz oran geldiğinde. Maç geneli bir buçuk üstünde oran geldiğinde değerlendireceğiz. Eğer ilk yarı en az iki gol çıkarsa biz ilk yarı sıfır buçuk üstünden kazanmış olacağız ve karşılaşmayı kenara alacağız. Eğer ilk yarı gol çıkmazsa da ikinci yarı maç sonu sıfır buçuk üst tercihini yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da maç sonu bir üst tercihini takip edip değerlendirebilirler. Son karşılaşmamızda UEFA Şampiyonlar Ligi'nden Kızıl Yıldız Maccabi Haifa karşılaşması. Bu karşılaşma yirmi iki sıfırda oynanacak. Kızıl Yıldız biliyorsunuz bir önceki karşılaşmada üç iki yenildi. Bu rövanş karşılaşması ve Kızıl Yıldız'ın bu karşılaşmada gol atacağını düşünüyoruz. O yüzden ev sahibi sıfır buçuk üst tercihini değerlendireceğiz. Dakika altmış yetmiş gibi maç hala sıfır sıfır ise veya ev sahibi gol atmamışsa ortaya gol tercihini de telafi olarak alabiliriz. Bugün Keş'le beraber sizler için analiz etmiş olduğumuz maçlar bu kadar. Bu karşılaşmalar için sizlere küçük küçük tüyoları ve almanız gereken tercihleri paylaştım. Bu tercihleri lütfen ana bahis olarak gün içinde değerlendirin. Ara bahislerinizi bu rolling için ayırdığınız kasaya dahil etmeyin. Bu karşılaşma için verdiğimiz bahisler Keş'le benim güven duyduğumuz bahislerdir ve geleceğini düşündüğümüz bahislerdir. Hiçbiri gelmeyebilir ama biz geleceğini düşünüyoruz ve çok güzel oranlardan gelenler de olacaktır. Bunları ana bahis şeklinde gün içinde takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz bizim bir Telegram kanalımız var. Hanımefendi ve beyefendilerin bulunduğu ve bir aile ortamı içinde olduğumuz Telegram kanalımız var. Bu kanalımıza katılmak isterseniz, bu rolling serilerini canlı canlı bizle beraber oynamak isterseniz de Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Linki açıklamalar kısmında bırakıyorum. Hepinizi bekliyoruz. Eğer bu video serisini beğeniyorsanız beğeni atmayı, destek olmak için yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Beni dinleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.